Bir sistemde Türkiye'ye yabancı yatırımı çekemiyoruz.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, İTSO'da Türkiye'de Demokrasi ve Hukuk konulu konferans verdi. İTSO yönetimiyle görüşen Feyzioğlu, ülke ve bölge ekonomisi hakkında İTSO yönetimiyle karşılıklı fikir alışverişinde bulundu.
Türkiye'ye yabancı yatırımı çekemiyoruz. iki bin on beşte on iki milyarı rüyasında görür Türkiye diye yazıyor Ekonomist. Dış basından çıkardım bunları.
Türkiye'ye yatırımcıyı çekemediklerini belirten Feyzioğlu, işsizlik oranında arttığını ifade etti. Feyzioğlu açıklamasında yatırımcı gelmiyor, hiç kimse bir Türk şirketi gibi sıfırdan temelden yatırım yapmıyor. Bu vahim bir olaydır diye konuştu.
Çünkü ne bürokrasisiyle, ne yargısıyla, ne de e, öngörülemeyen e, bin tane e, engeli ve masrafıyla uğraşmak istiyorlar. Bitmiş tık anahtar teslimi alıyor. E, bu tabii katma değerini çok azaltıyor Türkiye'ye gelen paranın.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı Feyzioğlu konuşmasının devamında A B D'den örnek vererek Türkiye'de maalesef kadınlarımız çalışmıyor. Ya çocuk bakıyor ya da kocaya bakıyor. Bir hanenin iki aslı çalışıyor, bir aslı çalışmıyor. Her hanede bireyleri çalıştırmazsak A B D'yi iki bin elliye hazırlayamam diyordu. Kadınlar çalışmazsa Amerika Çin'e karşı kaybeder diyor. O yüzden kadınları çalıştırmak için okul öncesi kursları ve mahalle eğitimleri getirmemiz lazım şeklinde konuştu.
Oysa Obama bile son stratejisinde her evde kadını ve erkeği çalıştırmazsak Amerika'yı e, iki bin elliye hazırlayamam dedi.